Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda liderlik hakkında konuşacağız. İyi bir lider nasıl olmalı? Liderin sahip olması gereken yetkinlikler nelerdir? Bu videoda bunların üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi liderlik dediğimiz zaman akıllara genelde ya siyasi bir lider geliyor, ya bir firmadaki üst düzey bir yönetici geliyor. Ama liderliğe olan bakış açımızı değiştirmeliyiz. Mesela araçla yola çıktınız, arabada 4 kişi var, onlardan bir tanesi lider olmalı. Veya bir toplantı yapıyorsunuz ve o toplantının etkin ve verimli olabilmesi için o toplantıyı yöneten bir lider olmalı. Aile içerisinde aile dengelerini oluşturmak için bir lider olmalı. Aslında liderlik bizim hayatımızın her noktasında. Ve şunu düşünebilir insanlar, ben lider değilim, benim yönettiğim bir ekip yok veya ailesel anlamda lider değilim, şu toplantıda liderlik yapmıyorum, işte yolda liderlik yapmıyorum, herhangi bir yerde liderlik yapmıyorum şeklinde düşünebilir ama her canlı aslında bir liderdir. Başkasını yöneten kişi de olabilir, kendi hayatının da lideri olabilir. Aslında sizler hayatınızı nasıl yönettiğiniz sizin liderlik becerilerinizi gösterir. Kendisini iyi yönetemeyen, kendi zaman yönetimini iyi yapamayan, kendi kariyer planlamasını iyi yapamayan, kendi işlerini iyi yapamayan bir kişi bir başkasına da liderlik yapamaz. Altı boş olur. Altı dolu bir şekilde liderlik yapmak isteyen kişi önce kendini yönetebilmeli. Kendini yönetebildikten sonra başka kişileri de yönetmek, yönlendirmek, motive etmek konusunda başarılı olabilir. Bana deseler ki ilk liderlikteki böyle aradığın özellik nedir diye, vizyon sahibi olma derim. Lider işin nereye gidebileceğini, karşısına hangi engellerin çıkabileceğini düşünebilmeli. Ama şunu da diyebilirsiniz, ya her lider çok mu vizyoner olmalı? En azından şu vizyonda olmalı. Belli bir yere getirdikten sonra orada böyle cebellenmemeli, o koltuğa böyle yapışmamalı. O koltuktan yeri geldiğinde kalkmalı. Evet, benim bu koltuktan artık kalkma vaktim geldi. Benim bu işi getirebileceğim maksimum nokta bu. Bundan sonraki noktada bir başkasına devretmeliyimi düşünebilen kişi, işte o kişi vizyon sahibidir. Bakın tekrarlıyorum. İlla çok ileri düzey bir vizyon, geleceği öngörme vesaire böyle 10 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık planlar yapabilme gibi değil. Lider elbette ki vizyoner olmalı ama herkes çok vizyoner olacak diye bir şey yok. En azından şu vizyona sahip olmalı. Yeri geldiğinde yetki devri, koltuk devri yapabilmeli. Bir diğeri, lider karşısındaki kişileri değerli hissettirmeli. Çok güzel bir söz var ya, bir yöneticiyle konuştuğumda kendisinin ne kadar değerli olduğunu görüyorum ama bir liderle konuştuğumda kendimin ne kadar değerli olduğunu hissediyorum. Her insan değerli, insan değerli olduğunu hissetmek ister. İşte lider karşısındaki kişiye değerli hissettirir ve o kişi kendisini değerli hissettiği zaman oradaki performansı, motivasyonu, verimliliği daha da fazla artacaktır.
Ve lider rehberlik eder. Ben bunu kullandığımız navigasyon uygulamalarına benzetiyorum. Nasıl ki bir yerden bir yere giderken navigasyonu açıyorsak, hangi yol açık, hangi yol kapalı, en kısa yol neresi bakıyorsak aslında lider de etrafındaki insanlara yol göstericidir. Tecrübeyi aktarır. İnsanlara bir yerden bir yere daha kısa yoldan gitmeyi, engelleri daha iyi bir şekilde aşmalarına yardımcı olur. Çok değerli dayım Abdurrahman dayımla oturunca kulağıma küpe olacak. Ömür boyu unutmayacağım. Çok güzel bir söz söyledi bana. Buradan bu arada selamlarımı iletiyorum. Ellerinden öpüyorum. Tecrübeyle ilgili konuşurken çok güzel bir şey söyledi. Tecrübe nedir dedi biliyor musun? Tecrübe insanın saçı döküldükten sonra elinde kalan taraktır dedi. Ya böyle bir düşününce wow diyorsunuz. Ve işte bir başkasının saçı dökülmeden oradaki lider bak, bak ben bu şampuanı kullandım, bu şampuan saçı döküyor. Bak ben saçıma şu uygulamayı yaptım, bu saçı döküyor. Bak ben saçımda böyle bir durumla karşılaştım, bak bu saçı döküyor. Sen bunları yapma diye tecrübe aktarımı yapar. Bakın insanlar hata yapabilir. Ama önemli olan bu hataları tecrübeye dönüştürerek aktarımını yapabilmek. İşte liderliğin, gerçek liderlik orada ortaya çıkıyor. Ve liderler insan yetiştirirler. Kişilere yatırım yaparlar. Bazen şu düşünce olabiliyor. Ya ben bu kişiye yatırım yapacağım fakat günün sonunda bu yanımda olmayacak, bir başka yere gidecek. Eğer böyle düşünürseniz hiçbir şekilde insana yatırım yapmazsanız ilerleyemezsiniz. Çok güzel bir söz var ya, İnsanları o kadar güzel yetiştirin ki istedikleri yere gidebilsinler. Ama onlara o kadar güzel davranın ki hiçbir yere gitmesinler. Eğer bir kişiyi siz yetiştiriyorsanız ve o kişi sizle beraber kalmaya devam etmiyorsa aynanın karşısına geçin. Acaba ben nerede hata yaptım da bu kişi benimle beraber olmuyor? Bakın yanlış kişiye yatırım yapmış da olabilirsiniz. Bunu bir kenara koyuyorum. Ama bir de o kişi doğru kişi ise ve yanınızda kalmıyorsa orada kendinizi bir sorgulamanız lazım. Kişiler para için, makam için vesaire için birilerinin yanından ayrılmıyor. Tamamen kötü yönetim tarzı yüzünden birilerinin yanından ayrılıyor ve başka yere gidiyor. İnsanları iyi bir şekilde yönlendiremezsiniz. İyi bir şekilde yöneticilik, liderlik yapamazsanız başka yere gidecektir. Bakın yapılan bir araştırmanın sonucu bazında işten ayrılmaların büyük bir çoğunluğunun ana nedeni kötü yöneticilerdir. Elbette ki parasal anlamda, ünvan anlamda bir takım etkileri vardır. Fakat çok sınırlı. Ana etkin yöneticidir. Ve yönetici inisiyatif alan, Ve delegasyonu yapan kişidir. Ya bu işi ben yapacağım. Ya buna vereceğim de bu yapamaz, hata yapar. Şuna vereceğim de bu da yapamaz, hata yapar deyip kendisini hep böyle operasyona böyle yüklerse, bunu da ben yapayım, şunu da ben yapayım, şurada bu gelsin, burada bu gelsin. Delegasyonu yapmazsa, üzerindeki işleri ekip arkadaşlarıyla paylaşmaz, onlara güvenmezse ne kendisi ilerleyebilir, ne ekip ilerleyebilir. Ekibe güvenin, iş paylaşımını yapın. Hata yapsınlar. Zaten hata yapıla yapıla öğrenilecek. Eğer hata yapmazlarsa, siz bir işi verdiniz fakat hiç kimse hata yapmıyorsa eğer o işte, ya o iş doğru iş değil, ya o kişiler doğru kişi değil, ya da siz doğru kişi değilsiniz. Hata yapmayan insan öğrenmeyen insandır. En iyi öğrenme araçlarından bir tanesi hatadır. Ama burada önemli olan hatalara bir öğrenme aracı olarak bakabilmektir. Ve lider iletişim yeteneği, ikna yeteneği yüksek olan kişidir. Ve ayrıca empati yeteneği yüksek olan kişidir. Dün bir eğitimdeyim. Eğitimin sonunda soru cevap yapıyoruz ve arkadaşlardan bir tanesinden bir soru geldi. Bir liderden beklediğiniz ana özellik nedir dedi. Direkt olarak şunu söyledim. Empati yeteneği. Sonuçta lider insanları yönlendiren kişidir. Ve insanlar farklı durumlarda olabiliyor. Bazen mutlu olabiliyor, bazen mutsuz olabiliyor, bazen motive olabiliyor, bazen motivasyonu düşebiliyor. Ailesinde bir sıkıntı yaşamış olabilir, ekonomik anlamda bir sıkıntı yaşamış olabilir, arkadaşlarıyla bir sıkıntı yaşamış olabilir, yolda giderken bir sıkıntı yaşamış olabilir, trafikte bir sıkıntı yaşamış olabilir, işte tedarikçisiyle, müşterisiyle vesairesiyle bir sıkıntı yaşamış olabilir. Ama işte lider empati yeteneği yüksektir ve karşısındaki kişiyi anlar. Kendisini onun yerine koyar ve olaylara onun gözlüğünden bakar ve o şekilde yorumlar. Hep en iyisini istemez. Yeri geldiğinde ekibi motive eder. Ve şu durum var. Mükemmeliyetçi olan kişiler bir işi birine verdiği zaman aynı mükemmeliyeti karşı taraftan da bekliyor. Ya bu olmuyor, yapamıyor, etmiyor diyor. Ya şu düşünmemiz lazım. Biz o kişiyi eğittik mi? Biz o kişiyi yetiştirdik mi? Biz o kişiye işi doğru bir şekilde devrettik mi? Bir kere onu düşünmemiz lazım. Bazen de şu olabiliyor. Tamam, siz çok büyük şeyler bekliyor olabilirsiniz ama o kişinin yapabileceği maksimum düzey bu olursa o maksimumunu almaya bakıp eğitimlerle, gösterimlerle, rehberlik ederek örnek kişi olarak onlara işleri daha iyi bir şekilde aktarmayı deneyin. Ve son olarak eklemek istiyorum ki lider duygusal dayanıklılığı yüksek olan kişidir. Elbette ki inişler çıkışlar olabilir, Çukura düştüğümüz durumlar olabilir. İşler her zaman iyi gitmeyebilir. Zaten işler hep iyi gitse, standart gitse, değişiklik olmazsa o zaman lidere ne gerek var? Lider dönüşümü, krizi yönetebilen kişidir. Ama bu anlamda lider dediğimiz kişilerin duygusal dayanıklılığı yüksek olmalıdır. Olaylara verdikleri tepkiler, olaylardan çıkarttıkları tepkiler, olay yaşanmadan önce ve yaşandığında verdikleri tepkiler aslında kişinin liderlik yeteneklerini gösterir. Ve lider proaktiftir. Yani proaktifliğe şöyle bir örnek veriyorlar. Diyelim ki bir kişi yarın dışarı çıkacak. Öncesinde hava durumuna bakar. Yağmurludur. Yanına şemsiyesini alır. Bu proaktiftir. Ama reaktif kişi hiç hava durumuna bakmaz, bir şeye bakmaz. Yarın dışarı çıktığında, yağmur yağdığında tüh be der. Ben ne zaman dışarı çıksam yağmur yağıyor. Bu bendeki de hiç şans değil deyip yakınır. İşte lider hava durumuna bakan, ona göre önlemlerini alan kişidir. Lider bakar, hava durumunda yağmur göstermiyor ama yağmur yağdı. Diyelim ki kriz oldu. O anda nasıl çözüleceğini, etrafındaki arkadaşlarını nasıl yönlendireceğini bilen kişidir lider. Krizde sakin kalabilen, yönlendirmeyi yapabilen kişidir lider. Bu videoluk bu kadar. Liderlik üzerine konuşacak çok şey var. Çünkü liderlik konusu derya deniz. Belki başka videolarda bu konu üzerine tekrar bir araya gelmiş oluruz. Umuyorum ki sizler için faydalı olmuştur. Zamanınızı verdiğinize değmiştir. Çünkü bu hayattaki en önemli şey zaman. Bana zamanınızı verip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada siz beni dinlerken de aslında bendeki yükleri almış oluyorsunuz. Çünkü bilgi aklımın bir köşesinde duruyor ve ağırlık yapıyor. Onu da sizlerle beraber artık taşımış oluyorum. Bana bilgimi taşımaya destek olduğunuz için teşekkür ederek bu videoyu sonlandırıyorum. Yeni videolarda görüşünce dek kendinize çok iyi bakın.